Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu videoda Roblox'tayız ve Roblox'ta belki de 15-20 günden beri çok çok istek alan bir oyun olan Daycare Story. Galiba doğru söyledim adını. Daycare Story oynuyoruz. Şimdi buraya geldik ve oyun bizi hemen bir otobüse bindiriyor ve böyle bir evin önünde sizlerle beraber inmiş oluyoruz otobüsten. Arkadaşlar şimdi bu oyunda şöyle bir şey var. İlk defa oynuyorum. Sizlerden edindiğim bilgilerden böyle bir şeyler anlamaya çalıştım. Şimdi biz evin içindeyiz. Evet, şu anda bir tane yemek seçmemiz gerekiyor. Ben pizzayı seçtim. Bu arada bütün joinlenebilenlere de hoş geldiniz diyorum. Lobide bekleyenleri de gördüm. Onları da kocaman öpüyorum. Şimdi ne demiş? Abla uykumu anlamadım. <laughs> Şu an sansürlediği için anlamadım arkadaşlar. Şimdi kısa bir zaman geçiriyoruz bu evde ve böyle bir canavar gibi bir şey geliyor ve biz o canavardan kaçmaya çalışacağız. Bizi yakalamamasını sağlayacağız. Burası şimdi evimizin mutfağı gördüğünüz gibi. Evet, kapı çalındı biraz önce ve pizzalarımız geldi. <laughs> Sizler de dediniz zaten pizzacı geldi diye. Şimdi şuraya oturuyorum ve burada pizzamı yiyeceğim. Evet, ben annemi istiyorum demiş. Şimdi uyku saatimiz galiba arkadaşlar. Galiba bize uyku saatimiz olduğunu söylüyor oyun. Ve bu oyunda da hepimiz küçük olmuşuz. Evet, sizlere de yazdım. İlk defa ben de fark ettim. <laughs> Ben cücük olmuşum yazmış. Pelin burada, Alper burada, Egemen burada. Bakıyorum başka Seromya isimli arkadaşımız burada. Evet, şimdi şöyle bir üst kata doğru çıkalım. Evet, kaç yazmış. Kaçmamız lazım galiba yavaş yavaş. Alper demiş ki abla bu büyük kadın bizim bakıcımız demiş. Canavar geldi yazmış. Şimdi hemen uyuyacak mıyız yoksa kaçmamız mı lazım? Evet, şu anda kaçmamız gerekiyor galiba. Siz bana <laughs> ninni söylüyordunuz ama evet, şu an gördüğünüz gibi bu odada. Hemen bu odadan çıkalım. Hemen bu odadan çıkalım. Şuraya şöyle bir saklansam buradan bizi görür mü acaba? Bu hepimize aynı anda kükrüyor. Hepimize bağ. Evet, şu an orada. Hemen aşağı atlamam lazım. Sakın sakın yakalama beni. Sakın yakalama.
Alper demiş ki abla yatakların üstüne çıkın orada vuramıyor demiş size. O zaman şimdi ne yapacağımı <laughs> şaşırdım. Nereye kaçacağımı şaşırdım gerçekten. Ya bu oyun çok zormuş. Yani hem zor hem de böyle korkunçlu gibi. Evet şu anda bakın bu odada değil ama sesi falan görüntüsü geliyor yani. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Şu arkadaşımızın canı çok azalmış. Evet mutfağa saklanayım dedim. Mutfaktan çıktı. Koş koş koş. Çabuk kaçın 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 kaçın. Şimdi sizin dediğinizi yapacağım bakalım. Odada yatakların üstüne çıkınca vuramıyor demişsiniz. Öyle mi acaba? Onu deneyeceğim. Şu anda yatağın üstüne çıktım. Bence buradan da vurabiliyordur ama. Onu mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada Daycare Story'nin devamının gelmesini istiyorsanız en az 1000 like bekliyorum. Sizden 1000 like atarsanız ikinci bölümü çok kısa bir zaman içerisinde gelecek. <laughs> İyi geceler yazmışlar. Evet şu an yattığımız için. Şimdi bir sonraki bölüme geçiyoruz. Sizlere de bir kalp gönderdim. Canavar saçmalamayın diyor demiş. Şu an elektrikler de kesildi evde. Işıklar bir geliyor bir gidiyor. Gerçekten güzel bir oyun olmuş yani. Hem korku var içinde hem macera var, adrenalin var. Hoşuma gitti. Evet şimdi galiba bu bakıcı canavar arkadaşlar bizden bazılarına bir görevler veriyor yanlış anlamadıysam. Şimdi ilk defa oynadığım için çok bilmiyorum. Anne 5 dakika daha demiş Egemen. <laughs> Maalesef çocuğum kalkman lazım. Şimdilik şurada bir duralım bakalım. Şurada bir oturalım. Herkesin de canı çok azalmış bu arada. Özellikle şu Seromia isimli arkadaşımızın canı 20'lerde falan. Sen dikkat et kendine bak, senin canın çok azalmış. Benim canım bu arada 88 sağ altta yazıyor. Bilmeyenleriniz için varsa, bilmeyenler varsa. Evet şu anda <laughs> Egemen demiş ki bu pankeki yeme o zehirli demiş. Sanmıyorum Egemen'cim, yani trollüyorsun bence beni sen şu an, o yüzden yiyeceğim. Zehirli olduğunu düşünmüyorum. Dedim ki hangi dediklerin doğru hangisi yanlış Egemen <laughs> dedim. Bazen beni kandırıyor Egemen çünkü. Mesela sola dönmemiz gerekiyor. Bana diyor ki sağa dön diyor. Ben de sağa dönüp ölüyorum. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi Alper demiş ki yiyebilirsin bir şey olmuyor demiş pankeki. Tamam yedik zaten onu. Aha, şimdi yeni bölüm başlıyor.
Zamanın dolduğunu biliyor musun gibi bir şey söyledi galiba. Evet, şimdi playtime yazdı. O zaman biz de birazcık playtime yapalım. Oyun oynayalım. Bu psikolojiyle de nasıl oyun oynayabileceksek, peşimizde bir canavar var. Biz hiçbir şey olmamış gibi oyun oynuyoruz. Gerçekten komikmiş. Güzel konsept yani. Evet, bu topu nereye götürebiliriz acaba? Her yere götürebiliyor muyuz? Mesela merdivenlerden çıkartıp üst kata götürebiliyor muyuz? Egemen öyle durmasana, yardım et. Topu üst kata çıkarmaya çalışıyorum. 1-0 yazmış bak ya. 1-0, ha ben 1'sem tamam. Egemen 1 Dilek 0 yazmış. <laughs> Egemen seni var ya, seni canavar yesin Egemen. Şimdi gördüğünüz gibi yine elektrikler gidiyor geliyor ve evet, biz küçük çocuklar olarak şu an oyunda gayet korktuk bu bölümde. Şimdi ne oluyor ben anlamadım. İlk defa joinlendim demiş Alper. Bu arada çok sevindim. Şimdi herkes şeye koştu arkadaşlar. Yangın söndürme tüpüne koştu herkes. Yangın falan mı çıkacak acaba? Bu canavar sobanın içine ne yaptı? Yangın mı çıkartacak yoksa bu canavar? 6 kişi kalmışız dedi. Evet arkadaşlar, yangın çıktı. Yangın çıktı oyunda. Hemen yangını söndürmemiz lazım. Hemen şuradan alamadım bir türlü. Alamıyorum. Yangın söndürme tüpü. Bir çıkılır. Çekilin. Çekilin. Evet. Aldım şimdi. Hemen sıkıyorum. Yanlışlıkla ateşe değdiğim için 10 canım gitti. 30 saniye daha varmış yangın ve hemen hep beraber bu yangını söndürmeye çalıştık. Hala bitmedi. Evet. Yangını söndürdük arkadaşlar. Çok şükür evimiz yandı ama hep beraber şimdi yangın söndürme tüpleriyle bu yangınımızı söndürebildik. Yoksa evimiz yanacaktı. Havalandırma demiş. Şimdi Egemen de daha pankekini yememiş elinde. Şimdi herkes dolabın üstüne çıktı. Niye oraya çıktınız? Oradaki boşluktan mı geçeceğiz? Labirenti bulamadık. Arkadaşlar galiba şu anda şeye çıkacağız. Şu dolabın üstündeki yere çıkacağız. Herkes oraya çıktı. Bu arada kedim Mayra isimli arkadaşımız da joinlenmiş. Onun ismini de demin okuyamamışım. Şimdi okudum, gördüm. Tamam o zaman şimdi bu havalandırmaya çıkalım. Bekliyoruz. Niye açılmıyor?
Birazdan açılacak. He. Evet, şimdi bu havalandırma bir açılsın inşallah. Kurtulacağız galiba direkt. Bu kapıdan girince kurtuluyor muyuz? Nerede? O kadar kolay mı? Evet, bu arada arkadaşlar biraz sonra videonun sonuna geleceğim ama gelmeden önce en heyecanlı yeri başladı oyunun. Nasıl çıkacağız buradan? Şimdi nereden çık? Bu tarafı bir deneyelim. Buradan sol yap. Ha hayır. Burası ilk girdiğimiz yer. Orası değil. Şimdi hayır. 15 saniyem kaldı ve bu labirentten çıkmam gerekiyor. Buradan sol yapsak. Hayır. Biraz önce de buraya geldik zaten. Yanlış yerdeyim şu an. 6 saniye. İnanmıyorum. Son saniye kala arkadaşlar rastgele buldum doğru yolu. Şimdi nasıl kurtuluyoruz? Hala biz burada sıkışık kaldık. Abla öldü demiş. <laughs> Öldü demişler arkamda. Geldim geldim. <laughs> Hiç gülesim yoktu ya. Abla öldü yazmışlar. Ölmedim ölmedim. Son saniye kala geldim arkadaşlar. Hala kurtulabilmiş değiliz. Lütfen artık emeklerimizin karşılığını alalım. İşte bu be, işte bu. Hep beraber sizlerle çok güzel bir şekilde kaçabildik. 3 saniye kala yaptın demiş Egemen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Devamının gelmesini istiyorsanız en az 1000 like istiyorum arkadaşlar Daycare Story için. Hoşça kalın, bay bay.